Yeniden Türkiye'm, yine yine yeniden, yeniden Türkiye'm, daha güçlü yeniden. Yeniden yeniden Türkiye'm, yeniden, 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 yürüyelim yeniden.
Değerli engelli kardeşlerim, sizler ile aday adaylığımızı paylaştığımız günden bu yana bize olan desteğinizin çığ gibi büyüdüğünü kalbimde hissetmekteyim. İnşallah bize milletvekilliği görevi tebliğ edilirse sizlere yapacağım bazı projelerden bahsetmek istiyorum. 1. Mevcut engelli yasalarının iyileştirilmesi, tam anlamıyla kullanılabilmesini sağlayacak yönetmeliklerin yeniden düzenlenmesini yine sizler ile birlikte sağlayacağım. 2. Yılda en az bir defa engelli sivil toplum kuruluşları ile geniş katılımlı bir toplantı organize edeceğim. 3. Erişilebilir bir engelli parlamenter olarak istediğiniz her an ulaşabileceğiniz kadar yakınınızda olacağım. Nasip olur da 8 Haziran günü Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında AK Parti vizyonu ile bu görevi alırsam sizler ile yeni bir yolculuğa başlamış olacağız. Bu yolculuk yeni Türkiye yolunda engelli vizyonunu, misyonunu yeniden yazacağımız, birlikte ülkemiz ile birlikte büyüyeceğimiz bir yolculuk olacaktır.
Bu yolculukta tıpkı aday adaylığı sürecinde olduğu gibi desteklerinizi ve birlikte üretmeni sağlayacak enerjinizi benden esirgemeyeceğinizi diliyor, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum.